Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bu akşam gene Adana Demirspor Trabzonspor maçını yorumlayacağım. Gene bizim için kötü bir akşam oldu arkadaşlar. Gene yüzümüz gülmedi. Yani toplam 8 maç, 4 galibiyet, 4 mağlubiyet. Yani gayet başarılıyız istatistiksel olarak. 4'te 4 yapmışız yani arkadaşlar. Tabii gülüyoruz ağlanacak halimizi. Yine kötü bir akşam yaşadık açıkçası. Şimdi önce 11'lerle başlayacak olursak bu kadroda hoca değişiklikler yaptı. Yani Mehmet Can Aydın niye kesti? Yani bu Bardi'de ne var? Her hafta 11 oynuyor. Ben anlamadım. Abdüş'a ne oldu? Hangi ara sakatlandı? Onu da anlayamadım. Neyse, anlayamadığımız şeyler oldu. Gene bir anlamsız bir 11 oldu. Kalede Uğurcan, sağda Larsen başladı. Kötürüm Larsen. Orta ikili Benkovic sakat olduğu için Banya Denswil başladı. Sol bek Eren Elmalı değişmedi. Önlerinde Berat Bardi. 10 numara pozisyonunda onların önünde Bakasetas. Sağda Visca. Sol açık Fontas. İleride gene Onuachu. Yine genel olarak takımın gene en verimli oynayan diyelim ya da yararlı oynayan oyuncusu Onuachu'ydu ve bugünkü 11'de Berat'ı da çok beğendim arkadaşlar. Genel olarak maçın genelinde gayet başarılı ve iyiydi. İşte Berat'ın yanında daha sert bir oyuncu olsaydı, daha orta alanın her tarafında gezen, baskı koyan bir oyuncu olmuş olsaydı çok daha verimli oynanırdı oyun diye düşünüyorum. Bakasetas açısından da, Visca açısından da. Ama dediğim gibi tabii Berat genel olarak dediğim gibi çok iyiydi. Alverleri çok iyi yaptı. Top aldı, topla çıktı. Topları dağıttı. Uzun top oynadı, kısa top oynadı. Gayet verimli oynadı bu akşam. Mehmetcan niye oynamadı onu anlamış değilim. Larsen gene saçma sapan işler yaptı. Efendim, kaleci Uğurcan golde çok hatalıydı. Yani gelen topu içeri tokatlamak, bunu bir türlü öğrenemiyor kaleciler. Ne hikmetse genel olarak kaleciler topu bir türlü dışarıya tokatlamayı beceremiyorlar, öğrenemiyorlar arkadaşlar. Gene topu içeri tokatlamasının sonucunda bir gol yedik. Tabii oyunun o pozisyonun başlangıcında da Larsen gene topa baka kaldı. Fontas'ın indirdiği topta. Topa hamle yapmaya gitmek yerine toptan kaçtı açıkçası. Yani niye kaçıyorsun toptan? Top seni ısırmayacak yani arkadaşlar. Yani bu Larsen'de ne oldu birdenbire de 11'e başladı maça. Anlamış değilim. Bardi zaten nasıl bir torpili var onu bilmiyorum. Hoca ona 85'e kadar sabretti. Çok ilginç. Özür dilerim. 72. Bakayım tabii. Bu sefer hayret nasıl olmuş, nasıl olduysa. Ha, özür dilerim. 85'e kadar sabretti Bardi'ye gene hoca. Yani bu hoca Bardi'de ne buluyor bizim bulamadığımız ben çözemedim yani. Yani hocanın da açıkçası arkadaşlar geleceğini iyi görmüyorum. Yani takım hiç iyi yönetemiyor arkadaşlar. Takım oyuna başlıyor. Dediğim gibi bugün Berat'ın biraz etkisiyle en azından topla çıkma defanstan işte Berat çünkü geriye gelip boşa kaçıp top alışverişleri yaptı. Ve o top alışverişlerinde takım daha çok topa hakim oldu arkadaşlar. Yani ilk yarı biraz tutuk olsa dahi genel olarak zaten tutuktu maç. Adana Demirspor da çok etkili olmadı. Hani açıkçası çok hızlı ve hareketli bir oyun ve çok hızlı kontrollere çıktığı için Adana Demirspor biraz hani gollü geçeceğini düşündüm maçın. Lakin oyun ilerledikçe öyle olmadı. Karşılıklı ataklar şeklinde aslında geçti ama bu ataklar çok verimli ataklar olmadı. Trabzonspor açısından bakarsak. Ama Adana Demirspor açısından bir golle sonuçlandı. Sanki bir iki pozisyon daha oldu ama hani böyle çok aman aman olacak değil. İşte şutları vardı. Uğurcan uzaktan gelen şutlar da fena değildi bugün. İyi toplar çıkardı. Lakin dediğim gibi şu gelen şutları kale sahasını yani ceza sahası içinden tokatlamadan değil, out'a doğru tokatlamayı bir türlü öğrenemiyor kaleciler. Uğurcan da olsun, diğer kale bizim Türk kaleciler olsun. Avrupa'da da var bu tür kaleciler. Bir türlü topu dışarı tokatlamayı öğrenemiyorlar. Dolayısıyla öyle bir gol yemiş olduk. Yani pozisyonsuz bir şekilde kendi kendimize bir gol yedik arkadaşlar. Dediğim gibi biz bugün oyuna daha hakim olduk. Özellikle ikinci yarı top daha çok bizdeydi. Ama arkadaşlar ya son paslarda yani final paslar dediğimiz pasları isabetsiz yaptık ya da pas verilecek yerde pas vermedik. Şut çekecek yerde şut çekmedik. Örnek Bardi. İlk yarı 0-0. Topla çok güzel geldik. Topu o bir al orta sahada sanırım Berat'la çıkarken son anda defansın tipleyemeyip önünde kalması Bardi'nin topun çok güzel ceza sahasına kadar geldi. Solda Fontas bomboşken ne yaptı? Bencillik yaparak topu yani çok pasif bir vuruşla plase tarzı diyelim şöyle kavisli. Ah, oyuncudan sekti, kaleci rahat bir top. Örnek. Yani burada niye şut çekersin? Bomboş adam var. Ver pası, gol. Onun dışında Bakasetas bugün dağları taşları dövdü açıkçası arkadaşlar. Yani Bakasetas'ın yani en yani önde oynamasına rağmen Güzel pozisyonlar denk gelmesine rağmen çok kötü değerlendirdi. Yani şut olayını çok kötü kullandık bugün arkadaşlar genel olarak. Efendim. Yani şimdi böyle bir şöyle bir istatistiklere de bakalım arkadaşlar. Hani genel olarak bugün iyi oynadık diyorum ya. Şöyle iyi oynadık. Topa %55 hakim olmuşuz mesela bugün. Baktığımız zaman genelde topla çıkarken Berat'ın özellikle geriden gelip defans oyuncularıyla alver yapmasıyla daha rahat topla oynadık bugün arkadaşlar. Çok fazla şişirmedik. Uğurcan gene geriden biraz şişirdi sıkıştığı anlarda. O da top iyi kullanamadı genel olarak. %55, 140, %45 bir hakimiyet sağladık. Şimdi şut. Mesela kaleye şut. 18 tane şut çekmişiz arkadaşlar bugün kaleye. Ama yalnızca 3'ü kaleye bulmuş. Adana Demirspor'da 14 şut çekmiş. Onların 8'i isabetli yani. Görüşü düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Biri gol oldu. 8 isabet var. Yani o kadar daha verimli oynamış. Peki bu şutların, bak gene orada bir istatistik var. Hani kaleye atılan şutların biz 7 tanesini engellemişiz. Engelleyemediğimiz ne olmuş? Gol olmuş. 1. Engelliyoruz. 7 tanesini engellemişiz. Birini engelleyememişiz. Gol olmuş. Çünkü 8 isabeti var ya Adana Demirspor'un. Arkadaşlar yani adamlar 7 topunu engellemişiz. Birini engelleyememişiz. Gol olmuş. <laughs> İstatistik olarak basit bir istatistik. Şimdi rakip ceza sahasında topla buluşma. Arkadaşlar 25 defa rakip ceza sahasında topla buluşuyoruz. Bundan bir tane gol çıkaramıyoruz. Ha diğer tarafta Adana Demirspor ne yapmış? Onlar da rakip ceza sahasında 28 defa buluşmuş. İşte bu 28 defa buluşmada 8 isabetli şut kazanmış, ortaya çıkmış, bir gol olmuş. Onların istatistiği daha iyi. Ama bizim ne olmuş? 25 defa topla buluşuyoruz. 18'ini kaleye çekiyoruz. 3'ü sadece isabet oluyor. Yani Adana Demirspor'a göre istatistiğimiz çok kötü. Gelelim faullere. Arkadaş faul yapmayı bir türlü öğrenemiyoruz. Rakip çıkıyorsa indir. Adamlar nasıl bizi indirdiyse ne yapmış? 17 faul yapmış. Sen 10 faul yapmışsın. Arkadaşlar şu faulü öğrenemediler. Yani öğrenemeyeceğiz herhalde. Rakibi atak yaparken durdur. Topunu kapamıyorsan ayağından. Bu kadar basit. Bunu bile yapamıyoruz arkadaşlar. Pas yüzdemiz bugün gerçekten çok yüksekti. Dediğim gibi Berat'ın çok etkili oyunu orta sahada çok iyi alver yapması pas yüzdemizi de yükseltti. Yani 463 pasın 390'ı başarılı. Çok yüksek bir oran arkadaşlar. Rakibimiz 373 pas yapabilmiş. Şimdi ceza sahasına orta. Kaç orta yapmışız? 19. Rakip de 19. Ve 14 orta yapmış. 4 isabet. Bizim 19'a 6 ceza sahasına orta. Bu 6 ortanı, yani 6 tane diyelim etkili ortanı bir tanesi gole çevirememişiz. Ve arkadaşlar bugün ikili mücadeleleri de çok iyiydik. 55 ikili mücadele kazanmışız. Rakip 40. Bak buradan bile bir şey çıkaramıyoruz arkadaşlar. Yani istatistikler tamamen bizim lehimize olmasına rağmen ortaya bir gol dahi çıkaramamışız.
Ne hikmetse arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir istatistik okudum. Top kapma. Yani biz 12 tane top kapıyoruz rakipten. Bu kaptığımız 12 topu da değerlendiremedik. Örnek, kaleci geriden çıkarken yanılmıyorsam yani tahminimce şöyle 2 ya da 3 defa biz top kaptık. Ve o kaptığımız topu bile değerlendiremedik arkadaşlar ya. Genelde Avrupa'da, Türkiye'de mesela Fener, Galatasaray olsun ne yapıyor? Kaleciden çıkan topu kaptığında genelde gole çeviriyor arkadaşlar. Biz bunları bile değerlendiremedik bugün yahu arkadaşlar. Yani o kaleciden hatalı gelen topları gol atamadık ya. En az 3 ya da 4 defa öyle hata yaptı kaleci. Ya defans hata yaptı. Onları değerlendiremedik. Nasıl değerlendiremiyoruz? Ya son pasımız çok kötü ya da şut mu pas mı kararını veremiyoruz o anda. Yani bundan dolayı da becerip ileride topu kaleye sokamadık arkadaşlar. Kim yapamadı? İşte Bardi yerine göre veremedi. İşte Fontas mesela bir pozisyonda girdi girdi. Arkadaş pas ver, boş kaleye atsın. Sen sıfırdan gol atmaya çalışıyorsun. Yani bu son pas, sıfıra inmek veya sıfırdan pas dışarı çıkarmak, bunları bir türlü yapamıyoruz. Örnek, birkaç tane daha örnek vereyim. Larsen. Alver yaptı topla. Top önüne düşüyor. Ya arkadaş önün boş. Topu sür sıfıra kadar. Hani içeri kadar kat et. İçeriden gel dışarı ver. Daha kolay pas yaparsın. Adam geriden topu şişirmeye uğraşıyor. Ya bu şişirmeleri bir türlü çözemedik. Bugün o kadar orta yapmışız ya, dedim ya. 25 tane orta yapıyorsun. Bir tane kafa yok doğru dürüst. Ya kaleci aldı çoğunu ya da kötü yere gittik. Defans çıkardı topu. Yani arkadaşlar bugün yani etkili oynuyormuş gibi görünmemize rağmen yaptığımız çok basit final pas hataları veya topa vuracak yerde vuramadığımız pozisyonlar, vuracak yerde kötü kullanmamız. Bunlardan birisinde Onuachu'nun pozisyonu. Çok güzel bir orta şey sanırım Bardi gene Eren'le Alver yaptı. Yok bak Fontas, özür dilerim. Fontas ve Eren'le Alver yaptı. Çok güzel bir şekilde ortaladı. Tam şeyin kucağına tabiri caizse. Onuachu'nun o da çok güzel indirdi, döndü. Ama Ekmes'te çok güzel dönmesine rağmen topu dağlara vurdu. Bugün arkadaşlar Fontas da fena değildi. Eren de çok güzel alverler yaptı. İkili mücadeleleri girdi. Ama basit hatalar da yaptı. Bunları tabii düzeltmesi lazım. Yani Fontas mı Bardi mi dersen ben önce Fontas tercih ederim. Dediğim gibi Bardi'de ne var çözebilmiş değilim. Adama 85 dakika sabretti. Vallahi tebrik ediyorum teknik direktörde. O da ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Beni göndereme demeye çalışıyor. Ne yapmaya çalışıyor çözemedim. İlk değişikliği 72'de yaptık arkadaşlar. Yani maçta 1-0 mağlupuz. İlk değişiklik 72'de. Kim çık giriyor? Fontas, Trezeguet. Ya Bardi gene oyunda.
Tekliç, Visca. Yani Tekliç'te de affedersiniz sarsaklık var arkadaşlar. Bir pozisyon oldu. Sen sol ayaklı oyuncusun. Sağ ayakla kaleye vurmuyorsun. Ve o kadar da müsait ki pozisyon. Şu pas olayını, şu son pas olayını neden düşünmüyoruz? Neden yapamıyoruz? Ya da bunu uygulayamıyor muyuz? Arkadaşlar ya. Vereceksin gol. Bu. Niye zora sokuyorsun? Niye kendini derde sokuyorsun yahu? Sıfır ineceksin pas ya da önüne düş ceza sahasındasın. Müsait arkadaşa vereceksin gol. Geçen hafta aynısını Mehmet Can Aydın yaptı. Girdi önü solda bomboş. Onuachu var, o var, bu var. Sen oradan dağlara vuruyorsun sağ ayaklı oyuncu olmana rağmen. Bu hafta aynı şekilde Tekliç sol ayaklı oyuncusun sağ ayağına dağlara vuruyorsun. Yani ya şunları bir türlü hele bu maçta tam ne kadar çok ortaya çıktı. Diyorum ya kalecinin kötü başladığı topları gole çevrilmesi gereken topları bile değerlendiremedi bugün arkadaşlar. Yani Adana Demirspor'da birkaç etkili pozisyon oldu bize nazaran. Yani biz daha etkili olmamıza rağmen dediğim gibi son paslar, vurulması gereken yere vuramamak, vurulmaması gereken yerde vurmak. Yani Bakasetas'ın çok kötü günde olması, dediğim gibi Bardi desen zaten öyle. Ya adam önüne yatıyor, adamı deleceksin arkadaş. Pas ya pas. Şu pas oyunu neden düşünmüyorsunuz anlamıyorum ki. Çok basit bir şey futbol ya. Pas vereceksin, gol atacak. Boşa kaçacaksın, pas verecek. Al ver, al ver. Bu yahu. Yani neyse ki bugün dediğim gibi kötü bir mağlubiyet aldık aslında. Hak etmedik açıkçası. En kötü, en kötü beraberlikti bu haftaki bizim aslında maça genel olarak baktığımızda. Adana Demirspor'da da gerçek açıkçası o hani hızlı akıcı falan falan vesaire futbolu ortada yoktu yani. Arkadaşlar genel olarak onlar da kötüydü. Biz daha iyi oynadı dediğim gibi. Berat'a nazar değmesin. Bence devam etmesi lazım. Onun yerine daha dediğim gibi sert. Bilmiyorum kim olabilir. Şu an aklıma gelmiyor. Mendy, Berat inşallah önümüzdeki haftalarda görürsek daha iyi olacağını düşünüyorum. Ben önde dediğim gibi işte ya Abdüş'le başlasak diyorum. Biraz Bakasetas'ın da oturması lazım diye düşünüyorum. Çünkü bu ara iyi değil. Visca, sol açta Fuantas devam edebilir. Trezeguet de dinlenebilir. Yani önümüzdeki haftalardaki kadroda Denswil, Banya, işte Eren, sağ bek Mehmetcan. Yani hocanın böyle bir macera girmesini artık beklemiyorum. Böyle saçmalıklarını beklemiyorum. Dediğim gibi önünde Mendy, Berat. Onların önünde ben Abdüş olmasını istiyorum. Bakasetas'ın dinlenmesini istiyorum. Açıkçası tabii gönlümden geçen hoca ne yapar bilmiyorum. Yine fanteziye gider mi? Sağda Visca, solda Fontas'la biraz sabredilirse Fontas'tan da verim alacağımızı düşünüyorum. İleride Onuachu. Garibim Onuachu hep yalnızlar oynuyor ileride. Tek başına alacak, indirecek, adam geçecek, sağa verecek, sola verecek. Yani bugün var ya oyun organizatörü gibi oynadı adam ya. Vallahi yazık adama ya. Yani şu oyunu nasıl oturtturamıyoruz biz anlamıyorum ya. Yetenekli oyuncularımız da yok değil. Var yetenekli oyuncularımız arkadaşlar. Abdüş var, Bakasetas var, Mendy var.
Yani yeteneksiz Visca var, Fontas var, Trezeguet iyi ya da kötü öyle böyle. Yani yetenekli oyuncularımız var ama bir oyun oturtamadık arkadaşlar. Hala nasıl bir oyun oynadığımız belli değil. Belli değil arkadaşlar. Bu hoca nasıl bir oyun oynatmaya çalışıyor ben hala anlamış değilim. Nasıl bu Zagreb'de böyle Avrupa her sene Avrupa kupalarına katılıyor. En azından UEFA'da 2-3 tur atladı. Ben çözebilmiş değilim. Yani hoca ne yapmaya çalıştığını hala çözebilmiş değilim. Gene bir kötü bir akşam arkadaşlar. Sözü daha fazla uzatmaya gerek yok. İnşallah önümüzdeki maçlara bakacağız klasik tabirle. İnşallah düzelmesini ümit edeceğiz. Yani İnşallah Pepe de gelir ve milli aradan sonra inşallah takımın yüzü biraz daha değişir. Hepinize tekrar iyi akşamlar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Fanalist TV izlemek, Fanalist TV'ye üye olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi akşamlar. Teşekkür ederim.